Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra tabii ki kalem kalem değiniyor olacağız. Ancak öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz.
Adım Mehmet Alp, soyadım Tamol. 18 yaşındayım. Aşağı yukarı 200 seneden beri bu işin içindeyim. Babamızın yardımcısıyız tabii ki de. Aşağı yukarı bu sektörde 20-25 seneden beri varız. Dördüncü kuşağım. Bu işlerin içindeyiz. Allah'a şükür çalışmaya devam.
Şimdi aslında dedelerimizden geliyor. Dördüncü kuşak olarak bayrağı aldınız. En güzel şekliyle de taşımaya çalışıyorsunuz. Sektörle tanışmanız nasıl olmuştu acaba?
Ya sektörle tanışmamız dedemlerden bahsedeyim daha çok. Dedem o yıllarda bu işi sevmiş, yapmış, daha önceden görmüş. Onlardan bize, bizlerden de nasip olursa oğullarımıza. O şekilde işi geliştirmişler Allah'a şükür.
Sizden de inşallah 5. kuşağa doğru kaliteli hizmet anlayışınızla beraber devam eder. Peki bu anlamda birazcık daha firmamızı tanıyalım istiyorum. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
Kışın biliyorsunuz zaten çoğu insan biliyordur. Kışın zeytin sezonu olur. İnsanlar bize zeytinini getirir. Biz de onunla makineyle sıkarız. Burada onlara yağını teslim ederiz. Ayrıyetten burada kendi yağlarımızı sıkıp perakende satışımız falan filan vardır. Yağ ticareti yapıyoruz. Yurt içindeki çoğu Ege bölgesindeki şeycilere, firmacılarımıza tahsis ediyoruz yağlarımızı. O tarz şeyler, onunla işlerle uğraşıyoruz.
Yani zeytinyağı anlamında A'dan Z'ye her şeyi yapıyorsunuz. Hem perakende hem de toptan şekilde satışlarınız bulunmakta. Bu anlamda şu anda evet İzmir bölgesindeyiz fakat sadece İzmir'e değil Türkiye'nin her yerine hizmet veriyorsunuz değil mi?
Evet.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Rica ederim. Size de iyi günler.